Var mı bana alan?
Video on iki yirmi beş. Ha. Şu zırhı alayım. Molly'yi alayım. Bir de Ghost alayım. Oo. Olur. Ben o zaman dipten piklerim. Sen arkadan supportlarsın beni.
Tamam.
Bu mu Reis dediğiniz?
Sana doğru çekerim yani.
Ben bir burada at abi at.
Molly'yi atayım mı oraya?
B'de düşman. Dolduruyorum. Adios. Bomba!
Dolduruyorum.
Ya ama ilginç. Neyse, fantom alıyorduk biz.
<laughs>
Ne oluyor lan? Sakin ol. Hadi gidelim. <laughs>
Silahın var mı abi senin?
Var var.
Ha, tamam.
Şu karşıyı mollyledim.
Dolduruyorum.
Hep sağ mı?
Var orada.
Hmm. Geliyorum hemen bir, bir bakayım.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
Bomba dostum yolda.
Ah be. Çok güzel aldım ama
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
soldakini var ya.
Dolduruyorum.
YouTube işlerini biliyor musun?
YouTube mu? Yok abi ya.
Kanalım var benim orada da. Çok eski.
İşe yarayacağını mı
Ona böyle
Ha.
sandın?
arada video atıyorum.
Güzel, abone olayım bugün o zaman.
Ya genelde şey ama yol videoları.
Bu yarının son turu.
Şoför adamız ya.
Ha.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Yol geyikleri yani.
Bitirelim.
Sat abi onu, al bununla oyna.
Ne o?
Silah burada.
Bakayım.
Arkanda. Ha, aynen.
Oo.
Beyimi de hoşuna gider yani.
Bu ne? Yok sen bana dostunu geri ver. Az önce çok güzel vurdum ama. Zıplayarak girdim counter misali.
Ha.
iki üç tane attım. üç tanesinden birisinin kafasına denk geldi işte.
İyi valla.
Yes be!
Yük kalmadı.
B'de düşman. Orada.
Şansı yok.
Biri öldü. Çanta yolda.
Dinle. Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız? Silah var. Hop ben kaptım.
Helal lan sana.
<laughs> Eyvallah abi.
Adam oyunu çözmüş ya. İşsiz ne yapsın? Sabahtan akşama kadar bunu oynuyor.
Taraf son sayı.
Ha, silah yok.
Bundan kim sıkılır ya?
Ghost'a devam. <laughs>
Var mı bana alan? Sağ ol.
Neyi? Yok, bunu versen bana.
Al al abi bunu al. Ha, onunla oyna.
Bu şey, e, Counter Strike'daki polislerin elindeki silah.
Ha aynen.
Öbürü de teröristlerin elindeki üçlü atıyor ya sağ taraf.
Aha.
Yük kalmadı.
Ezip geçin.
Orada.
Bomba! Spike bende.
Spike düştü.
Çanta yolda. Mesaj verildi. Yok edildi. Spike yerinde.
Biz Spike'ı kuruyoruz değil mi?
Ortada birden fazla düşman.
Evet.
Ha, bu Ezgi'nin sevdiği silah şeyi. Güllü. Şeyini gördüm onun. Halil, bu elindeki tabancanın var ya, A W P'si miydi neydi?
Operatörü mü? Keskin. Ha aynen.
Bir düşman kaldı.
Çok para ama gerek duymadım. Gerek yok yani.
Ah. Çanta yolda. Zavallı.
Saldıranlar kazandı.
Adam vuramadım.
Yani pahalı ya.
Kazandık ya. Şuna bak.
Yük kalmadı.
Bir kişi vurmuşum daha.
Çay mı içiyorsun abi?
Ha, çay, sigara. Keyif yapıyorum.
Afiyet olsun. Vallahi en iyisi.
Tekrar oyna. Yok mu çağıracağımız kimse?
Vallahi ben de bunlar grupta. Hepsi rekabet oynuyor.
Ama ne düşündü? Bunlar hiç kasmamış ki o.
Yok kasmışlar.
Kolsuz. Oynuyor oynuyor hep eksi alıyor. <laughs> Alp yükseltiyor, Ezin düşürüyor.
Ben bir aralar yüceydim. İşte oynamayalı bıraktım ya. Eskisi gibi oynamıyorum.
Reis. Reis.
Video yükle. Canlı yayın başla. Tamam. Aynen. Hepsini dün kullanmışım.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Yayın açık kalmış.
Ben pes etmem.
<clears throat> Paralı herhalde bu. Premium premiumdur. Alınca bunu
Ha.
Hızlı hızlı.
ortadan kaldırır hesabı.
Şok ver.
Ben öldüm mü lan?
Yakala.
Yok A F K kaldın ya abi.
Nasıl geçiyorum? Ha, el bitince.
Evet.
Bomba! B'de düşman görüldü. Ben kaçar.
İyi bir dünya param olur.
Spike B'de düştü.
Spike bende.
Gözlere dikkat.
Dolduruyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şanssız.
Clove, ölümsüz de olsan ölmek çok acı veriyor olmalı.
Hadi hadi hadi.
Konuşmaları görüyor musun? <clears throat> Bunlar otomatik değil mi?
Ney?
Karakterlerin şeyleri var, seslenişleri. Ölümsüz olsan da diyor, ölmek yine de çok koyuyor değil mi diyor.
Ha evet evet. Onlar Kapattım ben onların seslerini hepsini ya.
Ama güzel.
Bazen ses katamıyoruz.
Gerçi aynılarını duymaktan bıkmışsındır.
Tamam, bu onlara yeter. Sesleri salıyorum. Yerdesin. Yakala. Ben kaçar.
seksen yedi tamam, kalkanım güzel.
Wow.
Spike'ımız düştü. Hadi hadi hadi.
Spike B'de düştü.
Dikkat. Hızlı hızlı. Ben kaçar. Hadi hadi hadi. B'de düşman var.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
<laughs> Hala mı
Ulti.
Sayamadım.
ya?
Oh, mola.
İyiydi.
Aa, ne güzel tuttum ama orayı. Yok moderatör ne?
Dolduruyorum.
Bu mu?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Operatör lan o. Moderatör dedik ya.
Şu parayı ya harca ya bana ver. Her türlü hayırlı bir.
Tamam. Çok güzel tuttum ama oraya.
Odin'le oynayacağım.
Ha ver ver oyuncağı ver.
Hadi ben.
<laughs> Şuna bak. Nerf atacağım adamlara. Ben aynı yeri tutacağım.
Dolduruyorum.
Duman altı.
Av başladı.
Alın size. Hızlı hızlı.
Dibine.
Çekilin yoldan.
Solda abi.
Yürü.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
Ha şöyle ya.
Oo, duvar arkası vurdum ha. Tamam, geriye bakıyorum ben geldiğimiz yere.
Spike yerinde.
Tamam.
Oo burada.
O
H miydi? F miydi? G miydi? Anam G silah atıyor.
Arkadan gelebilir diye ben buraya bakıyorum.
Tamam, iyi yapıyorsun. Öldü o.
Güzel. Odin tam benlikmiş lan. Abi elindeki.
<chuckles>
Taraf değiştiriliyor.
Aa, para gitti. Hay Allah cezanı vermesin.
Hadi bir daha.
Şunu al yeter. Şimdi nereye tutuyoruz? Biz mi kuracağız Spike'ı?
Yok, biz koruyacağız.
Tamam, az önceki gibi A'yı koruyacağım o zaman. Gelin lan. Ha, şurayı kapatayım. Tam, tam köşelerden bize vursun. Aynen. A bağlantıyı kesebiliriz. Ben şu avlunun üst girişini sisleyeceğim.
Duman indi.
Burada ses var.
Bir abi.
Hadi hadi hadi.
Oradan gitme, oradan adamlar bakıyor. Dikkat et.
Peşindeyim ben.
<clears throat>
Adam hızlı koşuyor. Adam hızlı beyler. Dağılın. Geldik mi? Şuradan gideyim mi? Yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dibine. Hacemi. Bitti gitti.
İyisin.
Yük kalmadı.
Sağında abi.
Ah be!
İyiydi ama iyiydi iyiydi iyiydi.
Vurdurtmadım ama Spike'ı, gördün mü?
Ateşimin yanında hepsi
Tamam.
Helal bana.
sönük kalır.
Güzel video çıktı. <laughs> Yok tamam. Aa, şunu alayım lan. Oo. İki tane tek atmışım lan.
Hadi hadi hadi.
Kendimle gurur duydum. Sütlaç.
<chuckles>
Seni yerim. Lan annen sütlaç yapmamış mıydı? Tamam.
Duman indi.
Yanlış yere attım.
Ortada düşman görüldü. Bomba. Ortada düşman görüldü. Birini çarptım. Dolduruyorum.
Dikkat et abi.
Yok be. Bacaklarına geldi var ya. Asiste bak, yüz bir.
Zaten senin eline aldığın silah benden
Bir düşman kaldı.
Benim bir body attığımı da şey vurdu zaten. Halil attı. İkimiz aynı adama attık.
Kalkma oradan.
İlk önce davranmıştım ama <laughs> tek atamadım. <laughs> Yaraladım, o vurdu.
Son sayı.
Aa Odin ver.
Reyna bir başladı mı önüne Teçhizat lazım.
Evet. İstedim abi, bana al. Onu at abi. Onu sat geri.
Aa, nerede? Aa, satayım mı?
Yok, daha satamazsın.
Satamazsın ki, attım ki.
Ha.
At abi onu bana. Tamamdır.
Aa. A'ya gidiyoruz.
Ben kaçar.
<laughs> Çok güzel video çıktı ama bu şeyden. Yayından. Yayındayız değil mi lan? Ama ya. O bağlantıyı burada paylaşamıyoruz mu baksınlar?
Paylaşabiliyorsun.
Abi B.
Ama maçın sonunda paylaş.
Peşindeyim. Hızlı gitme. Yetişemiyorum sana.
Hızlı hızlı.
Bak.
Hadi hadi hadi.
İzini buldum.
Ayak izlerine bak.
Hadi hadi hadi.
Koş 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 koş.
Ses var.
Hızlı hızlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kayamadım. <clears throat>
Nerede? Göremedim ya. Lan sesi ateş ettim. Lan kör kör iki vurmuşum ya. <laughs> yetmiş altı vurmuşum.
Dünyalarını karartalım.
Şeye ateş ettim ya bildiğin.
Teçhizat lazım.
Tamam dur sattım.
Teşekkür ederim.
Ee, onun için onu sat. Onu sat, onu sat deyip almışım bunu zaten. Şey kalmadı. Aynı yere gidelim gel.
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Av başladı.
Duman atıyorum.
Dikkat.
Ses aldın mı hiç?
Yok.
Ben kaçar.
Oo, gidiyoruz mu?
Abi gidelim.
Hadi hadi hadi.
Ultim hazır. Haberin olsun.
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan yüz on dört yedi abi Jet. <clears throat> Ulti at abi aynen.
Gökte ne var?
<clears throat>
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin.
Spike kurulmadı değil mi?
Yok.
Abi üstüne koş. Koş koş koş. Elinde operatör var. Bas.
Tek tabanca.
Çok iyisin.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Abi var ya, acayip güzel oynadım lan.
Elinize sağlık, elinize sağlık, elinize sağlık, elinize sağlık.
Niye böyle oldu?
<chuckles> İyiydi.
Alıştın mı oyuna biraz?
Alışmışsındır abi tabii.
Valla bence fark var geçen oynadıklarımızla arasında.
Var var M V P'sin baksana on kill aldın.
Ciddi misin?
Evet.
Nerede lan o yazıyor? Tap mı?
Dur.
Ya burada.
Devamına bas.
Oo, üç kere ölmüşüm. Bir de asistim var, o da senin işte.
Şuna bas.
Dedim ya attım.
İkinci olmuşsun ha.
İsot. Yo. Aynen abi. En çok ben vurmuşum.
O birinci ama. M V P oldu. Sen takım M V P'si oldun.
Niye? O çünkü...
Puan farklılığı var.
Ha, o iki tane asist vermiş. Olsun, benim kill fazla lan.
<chuckles>
Ha, kendimle gurur duydum. Var mı çağıracak kimse?
Karşılaşma bulundu.
Diyecektim, başladı. Ecrin. Ha, bunları kaydediyor ya. O şeyleri editleyin. Ha, bu videoyu.
Hı.
Onlardan shortlar çıkarın. YouTube, YouTube şeyini atacağım. Normal short yükleyeceğim YouTube kanalına.
Halletmeye çalışırım.
Hı?
Halletmeye çalışırım.
Sen hatırlat da onu Alp yapar ya da beraber yaparsınız.
Alp yapmayı bilmiyor. Ben biliyorum onu.
Ha, normaldir. Sosyal mecrada boğulmuş kızım. Geç çağ da onu gerektiriyor ya. Neyse. Tamam burası. İyi. dokuz yüz izlenenim var bir videoda. Vay be. En yüksek o mu? Yok. bir nokta üç. Ne o? Milyon mu? Oha. Bir tane short'un bir nokta üç M yazıyor. Ne demek la YouTube'da? Hayır.
Ne yazıyor?
Short'un izlenmesi bir nokta üç B yazıyor. Ne, milyon mu oluyor? bin.
Yok. Bin.
bin üç yüz o zaman. İyiymiş. Çok takipçim yok ya.
Neon. Ben de rüzgar, sen de yıldırım var. Hadi hadi.
Başladık herhalde. Aa, sıfırdan başlıyoruz.
Hızlı hızlı. Var mı bana alan?
Oo, soğuk hissettim lan burayı.
Sağ ol.
Karlı bölüm mü bu? Eyvallah, yerlerde kar var. Kartopu yapabiliyoruz mu? Korikli.
Ben kaçar.
Yok abi.
Ama yerde kar var.
<chuckles>
Neyse.
Yapamıyoruz işte. Maalesef.
Evet.
Ben kaçar.
Ha, şurayı tutacağız.
Bomba! Ortada düşman.
Dolduruyorum. Çanta yolda. Saldıran başlangıcında biri var.
Nasıl ya?
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Çanta yolda.
Beşte beş. Tombala.
Spike saldıran başlangıcında.
Hadi canım. Oha Ezin. beşte beş yaptım.
Hız kesmeyin. Yoksa yetişirler.
Ee? beşinde ben mi vurdum şimdi?
Evet.
Yok yok yok. Beşini sen vurmadın.
E nasıl oldu o? Skorun beş yazıyor.
Var mı bana alan? Sağ ol.
Yo, ulti diyor lan o. üç vurmuşum.
Hızlı hızlı.
Lan heyecan yaptım. Nereye gidiyoruz? Az önceki yere gidelim.
Gidelim.
Bir yerden şey yapalım. E, orada uzmanlaşalım.
Hadi hadi hadi.
Şu tamam.
Zaten adamların çoğu o oynuyor.
Hadi hadi hadi.
Şurayı ben tutacağım diyor şimdi.
Hızlı hızlı. Bomba! Bomba dostum yolda.
Aa, yukarısı da varmış.
İşi bitti. Hızlı hızlı. Başka?
Hemen yukarıda o bak. Ça- e, oradan vurdu beni şerefsiz. Orası da varmış ya.
Çanta yolda. Hadi bakayım. Bomba.
Ya adam vuramadım. Bu ne lan? Kapat şunu. Hmm. Bilgisayara bağlamış. Bağlı şey WhatsApp'ı.
Yük kalmadı.
Tamam, burası güzel. O tepeyi kapattım. Oradan göremeyecek beni.
Duman atıyorum.
Bomba! Bomba dostum yolda.
Ultim hazır.
Spike ortada düştü.
Güm.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Ah be, kurşunu alırdım o ikisini daha.
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Neyse birini bari bizim Porik almış.
Bomba!
Bu yarının son turu.
Tam kurşun bitti. Ver lan şunu.
Açın keselerin ağzını. Sonrası yok.
Tamam, Şerif alayım. Yok Şerif değil, Ghost alayım bunu sat.
Ekipman lazım.
Al abi bunu.
Ne o? Ha doğru diyor. Nerf atacağım.
Dolduruyorum.
<laughs>
Hızlı hızlı.
Ultim de hazır. Mahvedeceğim şimdi onları. İyi izle.
<laughs> Yine çuvallayacaklar.
Ulti.
Gökte ne var?
Eğlenmeye hazır mıyız? Ben kaçar. Yok.
Yapma be. Lan şey.
Hadi be, sadece bir kişi öldü.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Şanssız bir el oldu bu. Vurdum ama tek attı. Tam Crosshair kafasına geliyordu yani. Bir iki kurşun sonra H S'yi yerdi.
İşte Odin çok sarsıyor işte, o da sıkıntı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alın size. Hadi bakalım.
Özellikle uzaktan sıkıntı bir şey silah.
Öldü.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Spike B'de düştü.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Kestirmeden.
Tek tabanca. Taraf değiştiriliyor.
Hadi bakalım. Aa. Neyse şu Molly'yi al da.
Tecrübelendik. Bunu lehimize kullanalım.
Ya da bunu sat ya. Molly al. Tamam hadi gidelim.
Teçhizat lazım.
Aa yön değiştirdik. Nereden gidiyoruz Porikli?
Teçhizat lazım.
Şimdi onlar buradan mı gelecek?
Nereden abi?
Bizim az önce baktığımız yer neresiydi? Hay senin.
Şurasıydı. Şurasıydı abi.
Yardım edin.
Hmm.
Hızlı hızlı.
Dolduruyorum.
Sage'in duvarlar düşüyor. Ben kaçar.
Duman indi.
Spike bende. Bomba. Ortada düşman görüldü. Ah. Çanta yolda. Dolduruyorum.
Yük kalmadı. Düşman yerde.
Ah be. Bir göğüslü kafa atmıştım.
Saldıran başlangıcında.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Lan hadi be, altmış yedi benden.
Ben kaçar.
otuz vurmuşum ya.
Sıradaki. Hızlı hızlı.
<laughs>
Son sayı.
Ne yaptı onlar öyle? Taktik çalışmıyorsa pratik olacaksın.
Şimdi bu eli alırsak bitecek mi oyun?
Teçhizat lazım.
Ney?
Bu, bu eli alırsak oyun mu bitiyor?
Var mı bana alan?
beş bir.
Aynen öyle.
O zaman ölelim ya. <laughs>
<chuckles>
E, A'ya mı gidiyoruz?
Hadi hadi hadi.
Gel. Neredesin? Yo tamam, ortayı açacağız değil mi?
A'ya gidelim.
Doğru diyorsun. Bir saniye.
İleri.
Burayı kapatmayacağım ama bu sefer. Şu balkonu kapatayım.
Duman atıyorum.
Hadi canım.
Ultim hazır değil.
Bir düşman kaldı.
Ne güzel silah lan. Hayalet dolduruyor eliyle.
<chuckles>
Mermi.
Çanta yolda. Tut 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 tut. Bomba! Hadi hadi hadi. Şok ver. Kestirmeden.
Helal.
<unintelligible>
Saldıranlar kazandı.
Hiç acımadınız lan adamlara.
<chuckles>
Ben kaç kişi vurmuşum şimdi?
Bakalım abi. Kaç kişi vurmuşsun?
M V P sen olmuşsun.
sekiz kişi.
Aa burada. sekiz dört mü? İyi adam vurmuşum yine.
Evet, sekiz. İyi iyi.
Oo. <laughs>